Necaseti temizleme yollarından yani mutahhirattan sekizincisi değişmedir. Hanefi mezhebine göre bir şey, necis olan bir şey, başına gelen bir şey yüzünden dönüşmüşse, başkalaşıma uğramışsa o artık temiz hükmündedir. Örneğin Tuz gölünün içerisine düşmüş bir eşek ya da bir köpeğin cesedi uzun bir süre sonra tuzlaşmışsa artık o tuz temiz hükmündedir. İmam Yusuf bu konuda bu fetvaya muhalefet etmiş olsa bile İmam Muhammed der ki necasetin vasıfları ve tanımı bellidir. Eğer bir şey başkalaşıma uğramışsa artık o başkalaşıma uğrayan şey necasetin tanım ve vasıflarıyla tabir edilemeyecek bir şeydir. O yüzden artık ona necis denilemez. Sirke noktasında yani kendiliğinden sirkeye dönüşmüş meşrubatlar, içkiler noktasında dört mezhebin de ittifakı vardır ki kendiliğinden sirkeleşmiş şey temizdir. Fakat Şafii ve Hanbeli mezhebinde başka bir şey katılmak suretiyle içkinin sirkeye dönüştürülmesi onu temiz saymaz. Maliki mezhebinde başka bir şeyin müdahalesiyle içki sirkeleştirilirse bu temizdir. Şafii ve Hanbelilerde değişme yani başka bir şeyin başına gelmesinden ötürü vasfı değişmiş olan necaset yine necaset sayılır. Yani tuzun içerisine düşmüş ceset daha sonra tuza dönüşmüşse bile bu necistir. Yanmak suretiyle tezek küle dönüşmüşse o kül necistir, dumanı necistir. Ya da necis olan bir şeyin buharı Hanbeli ve Şafii mezhebinde necistir. Fakat Hanefi mezhebinde bunlar başkalaşıma uğramaları hasebiyle necis sayılmazlar kardeşlerim.